Evet, burası bizim Yaylak köyün taş ocağı.
Abi kepçeye bak, kepçeye gel gel.
Şu anda taş ocağındaki kepçeyi çekiyorum.
Kepçe konuş biraz makineye.
Şu andaki taş ocağındaki kepçeyi çekiyorum. Yanımda amcamın oğlu Gökdeniz var. Asaleti yeter. <laughs> Şu anda taş ocağını çekiyorum. Çok güzel bir hale gelmiş.
Tanıtan köyümüzün gençleri var orada.
Orada çalışmakta olan köyümüzün gençleri.
Oymuşlar bizim köyü, oymuşlar.
Evet. Çok harika bir görünümü var. Aşağıda Eyüp amcanın oğlu Celal çalışıyor.
Pantolonum battı ya. Ben abi.
Batar. Burası taş ocağı emmoğlu.
Kapalı zaten de pantolonum battı, hadi gidelim.
Burası Çankaya Kızılay değil, taş ocağı, taş.
Çek çek çek. Etrafı çek de görsünler. Bu atacağım.
Evet.
Hep resimler var. Video çekiyorum. Çeke çeke gideriz.
Şu anda taşta çalışıyor Celal. Geliyorum.
Çeke çeke gel. Neresi değil oraya çekeceğim. Gel. Buradan çek. Ben Deniz Gökdeniz Toprak.
Evet.
Şimdi evet.
<laughs> Tamam, dinliyoruz.
Buradan çek de gidelim artık. Arkadaşlar görüyorsun. Çok tozuyor ya.
Acayip bir şekilde toz var. Aşağıda bizim Celal'ı tanımaz haldeyim.
<laughs>
Celal şu anda kardan adam olmuş.
Yazık.
Yani ben Celal mıdır, fayans mıdır tanıyamadım. Mermere de benziyor. <laughs> Çalışmanın zorlukları.
Sular nasıl çıkıyor duvarlardan görüyor musun?
Evet, kayaların yarığından sular patlamış bir durumda.
Bu tarafa doğru gidelim de köyümüzü de çekelim, gelin.
Tamam, köyümüzde çekelim.
Biraz da seri yürü. Bak şu tarafa doğru yeşilliklere.
Evet.
Şu an yürüyoruz.
Köyümüzün sisli dağları da gözüküyor. Kar yağışı gözükmüyor.
YouTube'a atacağım ha. Gerçekten internette bu arabalarını izleyecek.
Ee, Gökdeniz bunu internete ver. Bütün akrabalarımız izlesin. Ben Üçler Toprak.
Ha? Ben istiyorum onu.
Gökdeniz Toprak. Evet, harika gözüküyor.
Şu tarafı da çek, bunları da çek. Hocanın oğlu imam çalışıyor. Şey pardon <laughs> Mehmet. Gel. Buradan gel. Köyümüzde çek yavaş. Arkadaş çek.
Evet, şu anda
Hocanın oğlu Mehmet. Taşı yıkıyor.
hocamızın oğlu Mehmet taş yıkıyor. Taş çok kirlenmiş.
Burası burası tartı yeri.
Burası tonaj tartı yeri.
Birazcık buradan fabrika görünüyor köşeden.
Evet, fabrika gözüküyor.
Ta yukarıda. Fabrikamız da var tabii ki. Buradan Yayla köyünün sağ tarafa doğru. Ve köyümüzü
Evet. Şu anda köyümüz gözüküyor, Yayla köyü.
zoom yapıyor mu makine? Yapmıyorlar. Neyse oynamayalım. Şu aşağı doğru sisli bugün biraz. Bayramın ee,
İkinci, üçüncü günü. Yok, ikinci günü.
bir, birinci günü. Ha, ikinci günü.
İkinci günü.
Tabii et yedik de.
Hava biraz bulanık. Ben gördüğün gibi sarı yaşlı sisler altında. Evet, çok güzel bir manzara. Buranın adı Gümüşkaya.
Sırtlan.
Eski ismiyle Sırtlağı.
Gümüşkaya.
Şimdi Gümüş. Gümüş ne ki? Altın, altın.
Taşı neden yıkıyor ki o Mehmet?
Taşı neden yıkıyor bakalım.
Fabrikaya mı gidecek ki?
Taş kirlenmiş. Temizliğe ihtiyacı var.
Kepçeyi de mi yıkıyor ne?
Evet, bu arada kepçe de yıkanmak zorunda.
Faydalanıyor.
<laughs>
Burada tartı var.
Evet.
Gidelim mi artık? Misafirlerimiz gelecek, tabii ki gitmemiz lazım değil mi artık?
Evet. Bu arada bu çekimi sona veriyorum.
Neye veriyorsun?
Son kardeş.
Sağlıcakla falan kalın deyin. Görüşmek üzere görüşemediğim insanlarla.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.